Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca başkanlığında ülkemizde aşı çalışmaları, uygulamaları hızla devam ederken Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Sinovac'ta Çin aşısında maalesef kötü haber geldi. Sağlık Bakanlığı Sinovac aşılarının B188-835A serisinin kullanımının durdurulduğu açıklandı. Sağlık Bakanlığı Sinovac aşısının 29 Haziran'dan bu yana uygulanan serisinin kullanımını durdurduğunu açıkladı. Türk Tabipler Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Vedat Bulut aşıların kullanımının durdurulmasını doğruladı ve gerekçesini öğrenemediklerini ifade etti. Yapılan açıklamalarda ise ülkemizde ve dünyada yaygın olarak kullanılan Çin aşısı şeklinde bilinen Sinovac'ın 29 Haziran'dan bu yana uygulanan B188-835A serisinin kullanımını durdurduğunu, Sağlık Bakanlığı talimatıyla durdurulduğu, Sağlık Bakanlığı aşının durdurulma gerekçesini ise açıklamadığı ifade ediliyor. Türkiye Tabipler Birliği Genel Sekreteri Bulut tarafından. Bulut gerekçesi tam bilinmemekle birlikte muhtemelen bir sorun yaşandığını söyleyerek bu seri aşılarda ilgili bir sorun yaşandı. Kullanımı askıya aldılar. Bu aşıları tekrar kontrole aldılar. Kontrole alınma gerekçesi sonrasında aşıların geri çekilip çekilmeyeceği veya tekrar kullanımına devam edilip edilmeyeceğini şu anda bilmiyoruz. Bu aşıyı uygulayan, kullanan kaç kişi var o da bilinmemekte. Aşının durdurma gerekçesi net olaraktan Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanmış değil diyerekten Türkiye Tabipler Birliği Genel Sekreteri yaptığı açıklamayla aşının durdurulduğunu doğruladı ve aşıyla alakalı önümüzdeki günlerde, Çin aşısıyla alakalı önümüzdeki günlerde yeni kararların alınabileceği de ifade edildi. Türkiye Tabipler Birliği Sekreteri Profesör Doktor Vedat Bulut tarafından yapılan açıklamalarda sizce aşı neden durdurulmuş olabilir? Aşıyla alakalı ne sorunlar yaşanmış olabilir? Bu aşıyı uygulayan, kullanan vatandaşlara ne olacak soruları da hala da cevap bulamamakta. Bundan dolayı vatandaşlarda Çin aşısıyla alakalı şüpheler de devam etmekte. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.